Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosu çekiyoruz. Bugün kupa yolunda ilerleyeceğiz. Bir tane videomuzda çıkmıştık 12.000 kupaya ama sezon yenilendiği için geri düştük. O yüzden bu desteğiyle oynayacağız. Yeni kart geldi. Bilmeyenler için sarmaşık. Şimdi bu kartla ben şöyle yeni bir deste kurdum. Mezarlık destesi. Bakalım neler yapacağız. Başımıza neler gelecek. Haydi başlayalım. Evet, ilk rakibimizi bulduk. Bakalım iyi maçlar çıkartabilecek miyiz? Bu yeni kurmuş olduğumuz desteğiyle. Hemen biraz geç kaldık reaksiyon vermekte olsun. Destesini çözmeye çalışalım. Şöyle kartları yiyalım. Okları yoktur inşallah. Tamam, bir kere hasar yiyebiliriz. Şimdi sarmaşığı elimize alalım. Bu çok büyük bir silah. Başka ne atacak? Atalım sarmaşığı. Kule donsun. Çok iyi. Büyük ihtimal adam da beklemiyordu. Yeni gelen kart gerçekten çok tehlikeli. Buna yapacak hiçbir şeyimiz yok. Sadece bir Valkür'le idare edelim. Destede bina kartı da yok. Mezarlıkta saldıralım bence. Tankımız hazır varken. Defansı yaparız sonrasında. Büyücü var, top arabası var. Dart Goblin ölür mü orada? Olsun, en azından bayağı bir canı gitti. Barbar Vali'ni şimdi atacağım. Top arabası, minyonlar. Valkür'ü de binici kuleye kadar iktirdi. Şu an eşit gibi bir şey. Top arabası alacak onu, tamam. Kaleye kadar da gidebilir bu arada. Tamam, Valkür atalım. Evet, koç bincisine valla sarmaşık atabiliriz ama iksirimiz kalsın diye atmadım. Şimdi mezarlık artı sarmaşık yapacağız. Dart Goblin'e saklıyorum. Tamamdır, geldi. Tamamdır, işte bu. Gerçekten çok iyi bir combo. Yeni keşfettik. Şimdi kaleyi vermememiz lazım. Valkür atalım. Valkür ona vurdurmaz hiç.
Gerçekten evrimli Valkür çok iyi kart. Tüm kartları yığacağım oraya. Ters tarafı zaten alamaz. Büyücüyü atalım ilk defa. Sarmaşık da geldi. Biz saldıralım bence ana kuleye derken Mega şövalyesi varmış. 20 saniye dayanalım sadece. Şunu atalım. Dayanabildik mi? Dayandık. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki maça geçelim hızlıca. Bu maçı bence güzel kopardık. Evet, yeni maça geçtik arkadaşlar. Alman bir oyuncu geldi karşıya. Desteği kendim kurdum ve gayet de çalışıyor arkadaşlar. Geçen maç gördüğünüz gibi size de tavsiye ederim. Ama evrimler önemli yani cidden. Evrimler olmadan biraz zorlanabilirsiniz. Şimdi bakalım, köprüde büyücüyü yemeye çalışalım. Top arabasını koyacağım. Destek amaçlı. Yine Mega Şövalye geldi. Şu an işimiz çok zor. Tamam, en azından bayağı bir canı gitti. Bunu atalım. Hadi sarmaşık. Tamam, en azından mega dondu. Tamam, çok kötü değil yani. Bayağı hasar yiyebilirdik. İyi kurtardık. Prensi de varmış. Ya bu deste ne böyle ya? Korumaları bırakalım. Prense karşı güzel bir cevap. Tamam. Ya adamın levelleri düşük biraz. Oradan şansımız var. Top arabasıyla bir arkadan çıkalım. Mega Şövalye'yi kesin kullanacak. Büyücünün önüne kesin atacak zaten. O yüzden top arabasını salıyorum. Gitsin ölsün. Onu kurtaramayız. Her türlü ölecek zaten. Biz de büyücüyü bırakalım. Yani zaten Mega'yı atacağı belliydi. Şimdi Valkür atıp ya da Barbar Varili. Valkür'ü atalım. Büyücüyü atlamasın. Domuz binicisi bekliyorum. Tamam, mezar katalım. Büyücüye güvendim biraz orada. Prensi de iktiremiyor. Biz bayağı sağlam vurduk ya, güzel. İki kat iksir de geldi, çok iyi. Savunmaları artık daha rahat kurarız.
Sarmaşık atalım ya. Oradan vurmasın. Büyücüye güvendim biraz. Bir kere vurdu. Tamam, şimdi büyücüyü salıyorum. Gitsin ölsün. Zaten Mega Şövalye'yi kullanacak her türlü. Onun kaçışı yok. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi. Yani korumanın bir anlamı yok. Minyonlar atamıyorum orada büyücü olduğu için. Şöyle bir koruma var. Orada tamam, şimdi komboyu yapalım. Mezarlık artı sarmaşık. Burada kaleyi almamız gerekiyor. Ve aldık. Gerçekten bu adamı da yakaladık. Bu maçı da iyi kopardık arkadaşlar. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet arkadaşlar, bu maçı da yenersek son maç olsun bu da. Çünkü arena atlıyoruz. 12.000 kupaya yeniden çıkacağız. Bu sezonda 13.000 kupaya deneriz. Yani şu an yenersek 12.000 kupa oluyoruz. Şimdi sarmaşıkla elektrojleri yere indirebiliriz. Bu da çok iyi bir özellik. Ne oynuyor acaba? İksir golemi gibi gözüküyor şu anlık. İyileştirici ruh falan da attı. Aynen öyle. Evet, cehennem ejderi falan da var. Atacak mısın iksir golemi? Valkür bırakalım çünkü sarmaşık atacağız. Atalım ya, Valkür ölmesin. Şu yere indirme olayı cidden çok iyi ama ölmeyecek. Yapacak bir şey yok. İksir golemi geldi. Oo, bu ne böyle? Evet arkadaşlar, gerçekten bu adamı yenersek hak edeceğiz üst arenaya çıkmayı. Savunmak öyle kolay değil. Eyvah eyvah. Kuleyi verecek ver. Vallahi konuşamıyorum şu an. Kuleyi vermezsek iyi. Vur bir daha büyücü. Şöyle Ejder Barbar'a baksın ama Barbar geriye gelme be. Çok hasar yedik. Top arabasıyla orayı bir kilitleyelim. Bakalım yenebilecek miyiz? Yani büyük büyüsü yoktur diye tahmin ediyorum. O yüzden büyücüyü arkadan bırakalım. İksir golemi atağına çıktı gene. Şifacının önde kalması güzel oldu.
Şöyle havadan giden kartları bir oyalansın orada. Büyücü iyi temizliyor orayı. Büyücü gayet güzel iş yaptı. Bir mezarlık atabiliriz. Haydi bakalım. Elit Barbar'ı da attı. Donduracağız orayı. Galiba kazandık. Valkyrie de iksir golemini çekiyor. Şu Elit Barbar'a bir milyonlar yeter. Vursun onunla, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani destenin ofansı, defansı her şeyle dengeli ve güçlü. Yani sarmaşık hem atakta hem defansta çok iyi. Bakın defansı umursamadım bile. İkinci tacı da aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Arenaya atladık. Hemen size gösteririm zaten şimdi. İksir Golemci'yi 1 değil 2-0 yeniyoruz. Bu da çok önemli bir şey. Dersini verdik İksir Golemci'ye. Bir daha oynamaz artık inşallah. Neyse haydi bakalım ve üst arenaya yine ve yine çıktık. Geçen sezonda çıkmıştık. Bu sezon arkadaşlar 13. arenaya, yani 13.500 kupaya çıkmaya çalışacağız. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bu desteği de size öneririm. Kendim kurdum ve gayet iyi çalıştı. Zaten siz de gördünüz. Hoşça kalın. Hoşça kalın.